Günaydın. Bugün dördüzlerimiz 15 günlük oldular. Maşallah çok güzel oldular ama. Ama dur gel. Gel beraber sevelim, tamam mı kızım? Evet. Elimizi süremiyoruz maalesef. Çünkü el kokusunu hemen. Sen esniyor mu? Değil mi? Uyku yaramadınız mı? Evet. Çok güzeller. Tamam, sen de çok güzelsin. Evet. Sen çok güzel bir annesin. Bak ne güzel büyüttü. Evet, çok güzeller. <laughs> Güneşi yeni görüyorlar. Arada sırada açıyorum ama merak ediyorlar. Değil mi kızlar? Tabii cinsiyetlerini bilmiyoruz. Ben böyle kızlar diye seviyorum ama şöyle bir 3-4 gün sonra dışarıya çıkartacağız artık. Tamam tamam, bir şey yapmıyorum. Gel gel gel. Bir resim çekeceğim. Evet, şöyle bir hafta daha geçtikten sonra artık dışarı çıkartabiliriz. Yani dışarı çıkartabiliriz derken kanepenin içinden dışarı çıkartacağız. O zaman gelip sevebilirsiniz. Ama şu anda değil. Çünkü daha erken, değil mi? Anneler çünkü çok tedirgin oluyor. Yok kızım yok, tamam. Yok, hayır hayır, kimseye vermeyeceğiz, tamam. <laughs> Dışarı çıkartacağız dedim diye nasıl bakıyor. Burada dursun bak. Üşümüşler, hadi kapatalım burayı, tamam. Kapatıyoruz. Tamam. Heh. Çok tedirgin oluyor. Aşırı derecede tedirgin oluyor. Hiç elimi sürmediğim halde. Tamam kızım, yok bak. Evet. Bu da anneanne. Yok kızım, tamam tamam. Yok bak, bir şey yapmadık, sevdik sadece. Prenses. Torunlara hiç bakmıyorsun. Prensesin hiç umurunda değil. Şimdi prenses Bala 15 günlük yoktu. Bala, Maya ve Boncuk. Onları ben böyle bu kanepenin altında büyütürken elimi alıp sevdim diye aldı götürdü. Sadece elimin değmesi yetiyor. Hayvanlar böyle el sürdürtmüyorlar. Ama bir müddet sonra zaten 20-25 günlük olduktan sonra kendileri artık dışarı bırakıyorlar. Yok, hiç bakmıyor bile prenses şimdi. Tamam kızım. Jack de geldi bu arada. Gel Jack gel. Bu da Jack. Bizim Jack'imiz. Şimdi arkadaşlarını da getirir o. Buradaki artık kedilerden artık evet gelmeye başladılar. Jack ve familyası.